Şimdi ben en başa dönmek istiyorum. yirmi yaşında nasıl başladı bu yolculuk? Çok istediğin, inançla girdiğin bir yol muydu? Biliyor muydun bugünü?
Biliyordum. Yani, eee, bütün küçükken, hatta benim ilk röportajımda menajerim şey demişti, hiç unutmuyorum. Sanki yıllardır bunu yapıyor gibisin dedi bana.
Ha.
Ben dedim ki yapıyorum zaten yıllardır kendi kendime. Ben bu röportajları defalarca verdim. Ödül konuşmalarımı defalarca yaptım. Ben her karakteri defalarca oynadım. O yirmi metrekarelik odada ben hepsini yaptım zaten. O yüzden bugün daha böyle emin, emin olduğun zaman, buna inandığın zaman zaten o yol sana geliyor. Ben buna inanıyorum.
Doğru söylüyorsun. Peki ailede var mıydı seni böyle bir yere iten bir kişi ya da yetenek ya da destek?
Ee, halam vardı ve hani çok küçüktüm ve söylüyordu ki sen başka birisin.
Hımm.
Yani çok küçüktüm, hatırlıyorum, altı yedi yaşlarındayım. Sen başka bir yerde olacaksın. Ben öyle hissediyorum diyordu hep. Yıllarca bunu endeksledi benim <laughs> beynime ve iyi ki de öyle yaptı. Bir tek o söylüyordu bana bunu.
İnanmış olman çok kıymetli ama.
Evet, inandım.
Demek ki sen de hissediyordun bir yerlerinde özel bir ruh olduğunu.
Yani şimdi küçükken anlamıyorsun ama büyüyünce evet diyorsun. O flashback yapıyor kafan. Aa evet, halam haklı galiba. Ben bir şey yap, bir iz bırakmalıyım en kötü çocuğuma, çocuğunun çocuğuna. Bu hayata bir şey bırakıp gitmeliyim diye düşündüm hep.
Evet, doğru söylüyorsun. Eee, Ankaralı mısın?
Ankaralıyım.
Ankara'dan İstanbul'a, evet, İstanbul'u attılar demenin sebebini şimdi daha iyi anlıyorum.
<laughs> İstanbul direkt bana attılar.
<chuckles> Üstüme bir İstanbul geldi.
Evet.
Ankara'dan sonra zor olmuş olmalı.
Zor oldu Ankara. Ee, çünkü yıllardır oradayım. Herkesi, her şeyi tanıyorum, biliyorum ve hiç bilmediğim bir yer.
Evet.
Sadece, e, televizyondan görüp büyülendiğim bir şehrin içindeyim artık ve o şehri ben hayranken şimdi o şehir beni biliyor ve bu çok gurur verici bir şey.
Evet. Nasıl bir his? İlk böyle çıktın ve seni tanıdılar. Ne oldu?
Çok fena bir histi. İlk izleyemedim kendimi. Zaten ilk Geleceğin Starı, e, yarışma programını çekmiştik.
Evet, evet.
O da şöyle bir süreçti. Ben oyunculuk eğitimi almaya başlamıştım artık burada.
Ne güzelmiş o Yetenek Evi Sanat Akademisi.
Sanat Akademisi'nde.
İsmi çok güzelmiş.
Evet, orada, e, iki yıl kadar eğitim aldım ve oraya gelip şey dediler, bir yarışma programı yapılacak, bir otelde elemeleri var, hepiniz gidin.
Tamam.
Çok güzel, hepimiz başvuru yaptık, gittik, on kişiyiz falan. İçeri bir girdim, otelin dışına kadar kuyruk var. Yüzlerce insan sıra bekliyor. Yani dedim ki benim şansım çok az. Sonra öğrendim ki otuz beş bin kişi arasından seçilmişiz.
otuz beş bin.
Yani ikinci elemeler olacak falan.
İlk elemedeki üç dakika hayatımı değiştirdi diyorsun.
Evet.
Neden?
Üç dakika va-, var dediler. Yap bir şeyler dediler.
Ne yaptın?
<laughs> Ben, e, herkes bir işte Shakespeare'den şeyler, Hamlet, bir sürü şeyler. Bende hiçbiri yok. Gitti hepsi aklımdan. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Küçükken sesimi değiştirmeyi çok severdim. Dublaj yapmayı, işte izlediğim Amerikan dublajlarını taklit etmeyi çok severdim. Üç tane karakter yarattım kendime içeri girmeden beş dakika önce tuvalette. Dedim ki bunu yapmak zorundasın. Üç kişiyi bir anda oynadım üç dakika içinde.
Ne diyorsun?
Hepsi şok oldu. Hani ses tonunu değiştirip o olup onu yapıp. Ee, ve tamam teşekkür ediyoruz dediler. Hiç renk de vermediler. Tabii ben aylarca bekledim eve dönüp. Bir buçuk iki ay falan. Tekrar aradılar.
Ha, iki ay bekledin mi üstüne?
Bekledim. İlk elemeydi o.
Ama çok uzunmuş iki ay.
Çok uzun.
E?
Çünkü Türkiye'nin her yerine gidiyorlardı. Ankara, İzmir, Adana.
Ve sadece İstanbul mu otuz beş bin? Yok değildir.
Yok, İstanbul'da otuz beş bin, toplam otuz beş bin kişi arasından yetmiş kişi seçildi sadece ikinci elemeye.
Toplamı otuz beş bin. Tamam. Ne diyorsun? E?
Ve aralarından biri de benim.
Tamam.
Ee, bu sefer İstanbul'a gideceğim. Babama söyledim. İlk gittiğimde söylememişti. <laughs> Annem biliyordu sadece.
Bu söylememeler. Annen mi biliyordu?
Annem biliyordu sadece.
Annem biliyorsa baban kesin biliyordur.
Kesin yok, bilmiyordur bence, söylememiştir.
Öyle mi diyorsun?
Kazan, ikinci elemeye geçtiğimde söylemiştir o. Ben babama söyledim ya, evet biliyorum haberim var, öyle bir şey olmuş dedi.
No. Ha işte evet.
Sonra ben de gittim İstanbul'a babamla. Hiç unutmuyorum, on sekiz saat beklemiştim kapıda.
on sekiz mi saat?
Evet.
Neden?
Çünkü sabah altıda girdik biz otele.
Evet.
Akşam dokuz buçuk, on gibi bir şeydi. Benim tekrar girdiğimde içeri. O kadar sıra bekle. Çünkü o zamanlar üç dakika vermediler o zaman.
Daha fazla.
Ve şöyle bir şey var o otelde. Lobisi var. Cam bir de fanus var. Şeye çıkıyorsun. Şey alanı gibi, kahve içme alanı.
Tamam.
Dışarıda sıra bekleyenler orayı görebiliyor. on altı asil, on altı yedek alınacak.
Tamam.
yetmiş kişiyiz. İlk kişi girdi, alındı. Alınanlar oraya, elenenler arka taraftan görmediğimiz bir yerden çek gidiyor.
Ay stres.
Ben saymaya başladım. Oldu bir, iki, üç, dört. Daha önümde diyorum yirmi kişi var, şu an doldu bile. Yani ne olacak böyle? Ama hangisi asil, hangisi yedek bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Söylüyorlar orada, sen asil olarak git, sen yedek, yedek olarak git diye. Bayağı en sonlardaydım. Sonra sıra bana geldi. Girdim, bir tekst vermişlerdi, bir yirmi sayfalık. Ezber, ben, benim ezberim normalde çok iyidir ama hiçbir şekilde ezberleyemiyorum. Kafam almıyor.
Eyvah heyecandan.
Hiçbir şey, yemek yemedim. O kadar kötüyüm ki yani hiçbir şey istemiyorum. Çok büyük bir heyecan var içimde. Girdim içeri. Karadeniz fıkrası anlattım. Yani <laughs> bir anda ve şöyle fıkrayı anlattım. Gerçekten film sahnesi gibiydi. Hiç unutmuyorum. Nurgül Yeşilçay, Fırat Parlak, Bülent Emrah Parlak ve Hamdi Al- Hamdi Alkan.
Tamam.
Bakıyorlar bana, fıkra bitti. <laughs> Anlamadılarsa çok fena dedim. Hamdi Alkan gülmeye başladı. O gülünce herkes güldü. Nurgül Hanım dedi ki ben anlamadım galiba dedi. <laughs> Ben anlatırım sonra falan dedi. Seçilmezsen ne olur dediler. Dedim üzülürüm. Hayata küser misin dediler. Yok küsmem tabii ama dedim. E, seçildin o zaman dediler. Nasıl yani? Asil olarak seçildi. Böyle kaldım. Anlamadım o an. Yani duymuyorum hiçbir şey. Gitti. Sonra hocam falansa koşarak gittim tabii. Asil olarak girdim. Bitti mi? Bitmedi. Bir de üstüne her hafta iki kişi eleniyor, potaya gidiliyor falan.
Ay ne kalp çarpıntısıymış gerçekten böyle bir başlangıç.
Ay yani benim bu şeyim başladım ve beş ay boyunca bu süreç devam etti. İstanbul'a taşındık, otele yerleştik. Arkadaşlar çok güzel, böyle bir rahat nefes alayım. Yok. Ezber, prova, gir, çalış. Ya, potaya girecek miyim? Hayır girmedim. Tamam bu haftayı atlattık. İki kişiyi eledim. E, yedekleri geliyor. Onları da elemem <laughs> lazım. Öyle öyle ikinci oldum.
Ve?
Ee, Kuzey Yıldızı'na başladım.
İş yağdı.
Aslında iş yağmadı.
Hah, onu merak ediyorum.
İkinci oldum.
İkinci oldun diye mi iş yağmadı? Birinci olsa?
Birinci olsam belki yağardı ama birinci olana da yağmayınca dedim ki bunda bir <laughs> problem var herhalde.
Ha. Ha. Çünkü bunu da bir söyleyelim, yani illa bir yetenek yarışmasına girdin diye bugüne gelmedin yani.
Ee,
O belki de bazen bir dezavantaj da olabiliyor çünkü onu demek istiyorum.
mümkün değil. Aynen öyle oluyor.
O, o zaman bir süre bekledin.
Bekledim, altı yedi ay kadar bekledim. Sonra bir numara aradı, telefonum çaldı. Hamdi Alkan'mış. Dedi ki şimdi şöyle şöyle bir iş yapıyor biliyorsun yeni gelin diye ve hani altmış bölümlük bir iş. Sen de oraya konuk oyuncu ya da şey olarak yan rol olarak gireceksin.
Tamam.
Çok mutlu oldum. Audition'a gittim İstanbul'a tekrardan. Seçildim, kabul edildim. Adana'ya gideceğim. Dört gün kalmış. Ankara'ya geri döndüm. Final kararı aldı kanal. Gidemedim.
A!
Yine bayağı evet gidemedim.
Sen her şeyi yaşamışsın zaten ilk zamanlar.
Çok o o şey çok fena. Geldim, geldim, geldim hop geri düşüyorum.
Eee, şurana ge- Evet.
O çok kötü oluyor.
Evet.
Ama Ersoy Güler de onun yönetmeni de, senaristi de. Ee, bir yedi sekiz ay sonra aklına yazmış beni. Tekrardan süreçimden aradılar. Kuzey Yıldızı diye bir iş yapıyoruz, gelmen lazım. Tabii ki de gittim hemen. Ee, orada tekrar audition verdim. Orada çok beklemedim. beş on gün süre verdiler. Döneceğiz size diye döndüler. Ve kabul edildim. Ordu'ya gittim. Başladım ve şöyle yaptım. Normalde herkese anlatırdım. Şu iş geldi, bu oldu, bu oldu. İşte oraya gideceğim. Bütün herkese paylaşırdım. Anneme babama da hiçbir şey söylemedim.
Ha, böyle bir totem oluştu mu?
Ordu'ya git, evet.
Hı.
Ordu'ya gitmeme bir gün kala anne dedim ben gidiyorum.
Bende de vardır o arz, yani uzun zamandır var ama benim çok geç oldu yani. Çünkü hep böyle evet şahane bir iş var, anlaşıyoruz, imzalıyoruz, olmuyor.
Olmuyor.
Herkes birden hüsran falan. Evet biraz
İyi şeyleri bazen anlatmamak lazım.
evet.